Her Müslümanın Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla ne kadar tanıdığını herkes kendi kalbi hayatında murakabe edebilir. Mesela şimdi eline bir elmayı aldın. Elmaya bakın. Karpuz kadar büyük olabilirdi. Fındık kadar küçük de olabilirdi. Elma bir takdirden çıkmış. Mukadderat, takdir. İşte bu takdirden Cenab-ı Hakk'ın Mukaddir isminin tecellisine ulaşıyoruz. Elmada bir tasvir var. Cenab-ı Hakk'ın Musavvir ismi. Elmada bir renk var. Cenab-ı Hakk'ın Mülevvin ismi. Elmada vücut için hayat var, sıhhat var, afiyet var. Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismi. Elma Allah'tan bize bir ikramdır. O yontulmamış kaba keresteler, o ağaçlar, odunlar insanı bilmez. İnsana şefkat etmez. İnsana merhamet elini uzatmaz. O kaba odunun içerisinden elmayı kudretiyle yaratan Allah'ın kudretinin tecellisine bak, ya Kadir'di. Bir elmanın yaratılması bir kainatın varlığıyla ortaya çıkar. Küre arz olmadan, dünya olmadan, güneş olmadan, rahmet yağmur olmadan bir elma yaratılabilir mi? Demek bir elmanın maliyeti kainat. O elmaya baktığı zaman Cenab-ı Hakk'ın Alim ismini okursun. O elmaya baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismini okursun. O elmaya bakarsan Cenab-ı Hakk'ın ya Latif ismini, Müzeyyin ismini, Mükemmel ismini, Mücemmil ismini okursun. O elmanın çekirdeğine baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ın Evvel ismini okursun. Değil mi? Kabuğuna baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ın Settar ismini okursun. Ve hakeza demek doksan dokuz Esma-i İlahiye'yi, bin bir Esma-i İlahiye'yi okuyacak istat ve kabiliyet insana verilmiş. İşte hayatın gayesi esmaya medar bu açılımda terakki etmektir. Cenab-ı Hakk'ı isim sıfatlarıyla tanımak ve bilmektir. Bu bizi nereye götürüyor? Marifete götürür. Arif bir kul. Arif bir kul, bir arif kul, yüz abid kuldan daha kıymetlidir. Allah'ı isim ve sıfatlarıyla bilen bir kul.